Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Erkan Meric arkadaşının doğum gününe gitmiş ve doğum gününden yepyeni fotoğrafları sizlerle paylaşmaktayım arkadaşlar. Göründüğü gibi ilk fotoğraftan gördüğünüz gibi Erkan Meriç'i eliyle birileri çağırıyor ve o da Erkan Meriç'in arkadaşı oluyor arkadaşlar. Ve Erkan Meriç bugün arkadaşının doğum gününde olmuş ve doğum gününden olan fotoğrafları gelecek videolarımda sizlerle paylaşacağım. Bunun için videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Ve gelecek güzel videolardan haberdar olmak için bildirim tuşundan basmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız o zaman kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz ve bundan çok memnun olabilirim. Ve hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. En güzel videoları Günlük Magazin kanalında seve seve izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.